Dostlar, klandaşlar, Romalılar, alfa kurt güçten düştüğünde, ekonomik olarak beceriksiz ve yetersiz bir hale geldiğinde bu ilişkiler dağılma eğiliminde oluyor arkadaşlar. Kadın kendinden daha üstün erkek ister denilerek daha da böyle bir parlatılan bir ilişki biçimi hipergamik ilişki. Gottman diyor ki, yani bu dört ayağın üzerinde kurulmuş bir masa asla yıkılmaz. O masanın üzerinde tepişirsiniz, sevişirsiniz. Dört tane sağlam kapı gibi ayak. Böyle saldırgan tepkiler gösteriyorsa bir taraf, işte o zaman eşitlikçi ilişkilerde bozulma eğiliminde oluyor. Bak daha iyi anlatamazdım. Yani bu işin maksimumu bu. Arkadaşlar, İnce İşler Klanı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Size işte ve okulda öğretilmeyen her şeyi en ince detaylarıyla araştırmaları okuyup, kendi deneyimlerimin ve okumalarımın süzgecinden geçirip gümüş tepside sunmaya devam ediyorum. Niye? Çünkü sizi hayata ve yatağa hazırlayan yegane kanal İnce İşler'i sunuyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? Keyfiniz yerinde mi? Vallahi yazlar geldi, sıcaklar arttı. Artık bundan sonrası yokuş aşağı. Bakacağız, okullar kapandı, işler yavaşladı. Bizim gibi Akdeniz toplumları çalışmayı iyice sündürdü. Bundan sonra geldi bahar ayları, hatta geldi yaz ayları, gevşer gönlümün yayları durumu. Umarım İnce İşler size faydalı olacaktır. Size harika, inanılmaz entelektüel, inanılmaz gündem, aşırı trend bir konu hazırladım. Nedir? Çok fazla konuşulan konulardan bir tanesi hipergamik ilişkiler ve eşitlikçi ilişkiler. Size hangisinin daha sağlıklı, daha uzun erimli olduğunu, tehlikelerinin ne olduğunu, güç dengesinin nasıl dağıldığını ve aynı zamanda da toplumsal yapımızda ve gerekliliklerin neler olduğunu, bunların hepsini tek tek başlık başlık araştırmalarıyla, kaynaklarıyla, hep böyle ince ince yine bütün detaylarıyla size sunacağım. Hazırsanız şimdi size hangi ilişkinin daha sağlıklı olduğunu, hipergamik ilişkilerin mi yoksa eşitlikçi ilişkilerin mi daha uzun sürdüğünü, daha sağlıklı olduğunu anlatacağım. Başlayalım mı arkadaşlar? Haydi bakalım. Evet. Şimdi hipergamik ilişki nedir? Önce onunla başlayalım. Eşitlikçi ilişkiyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Hipergamik ilişki taraflardan bir tanesinin statü olarak, güç olarak, ekonomik olarak daha üstün olduğu, diğer tarafınsa onun bu gücünü beslediği, ona hayranlık duyduğu, onun diğer ihtiyaçlarını, işte estetik algısı gibi, yani yanında güzel biri olarak gezmek gibi, cinsel ihtiyaçları gibi ihtiyaçlarının karşıladığı hiper yani dengesiz üstün, gamos yani evlilik anlamına gelen hipergamik, dengesiz ilişki, dengesiz evlilik anlamına gelen hipergami durumundaki ilişki biçimleridir. Yani biri daha zengindir, biri işe güce bakar, biri daha üstündür, diğeri ise onun böyle o terazinin diğer tarafı gibi farklı taraflarını karşılar. O ona yukarıya doğru bakar, diğeri de o gücüyle onu yönetir. O onun gücünden beslenir, öbürü de onun güce olan hayranlığından beslenir. Böylelikle bir denge bulurlar bu dengesizliğin içerisinde. Hipergamik ilişki budur. Gelelim eşitlikçi ilişki nedir? Tarafların ikisi de eşittir. Toplumsal cinsiyet Eşitliği mevcuttur. Her iki taraf da ekonomik olarak eşittir. Sorumlulukları eşit olarak paylaşırlar ve arada sosyal ve ekonomik olarak bir denge vardır. Bunlara da eşitlikçi ilişki denir. Burada bir alfa beta ilişkisi vardır. Genellikle bizde çok fazla böyle reklamı yapılan hipergamik ilişkiler daha iyidir, daha sağlıklıdır, kadın kendinden daha üstün erkek ister denilerek daha da böyle bir parlatılan bir ilişki biçimi hipergamik ilişki. Şimdi gelelim gerçekten acaba bizim parlattığımız, bize parlatılan, bize reklamlarda satılan, sosyal medyada satılan bir durum gibi hipergamik ilişkiler daha mı sağlıklı, daha mı uzun sürüyor? Şimdi hipergamik ilişkiler nasıl başlarlar? Ortada bir büyülenme, bir çekicilik durumu vardır. Yani bir taraf diğerinin gücünden, statüsünden, ekonomisinden, özgüveninden, yani kendinden üstün olan özelliklerinden etkilenir. Eşitlikçi ilişkilerde olay doğal gerçekleşir. İki taraf da birbirinde eksik olan şeyleri karşı tarafta fark eder ya da hiç arada bir hani böyle eksiklik, fazlalık falan durumu yoktur. Olay direkt doğal bir şekilde birbirinden hoşlanma, aynı mizah duygusunda, aynı konuşma duygusunda, aynı kültürel temellerde buluşma şeklinde gerçekleşir. Yani bir tarafta hayranlık vardır, bir tarafta aslında güzel, hoş bir sohbetten etkilenme vardır. Peki güç dengesi nasıldır? Hipergamik ilişkilerde güç dengesi asimetriktir. Dediğim gibi bir taraf diğer taraftan daha üstündür. Hem ekonomik, hem sosyal, hem statüsel, belki fiziksel özellikler olarak daha üstündür, daha güçlüdür. Eşitlikçi ilişkilerde ise bu bir denge halindedir. Yani ekonomik olarak her iki taraf da kendine yetebilen ekonomiye sahiptir. Sosyal olarak, sosyal statü olarak her iki taraf da belli bir statüye sahiptir. İş olarak, ekonomik olarak, ailesel olarak, eğitimsel olarak her iki tarafta dengeli bir dağılıma sahiptir. Yani bir taraf bir tarafa kendi üstünlüğüyle hava atamayacak, onu gölgede bırakamayacak durumdadır. Peki süre tahmini nasıl yapılıyor arkadaşlar? Şimdi araştırmalar süre tahmininin hipergamik ilişkilerde belirsiz olduğunu gösteriyor. Neden? Çünkü hipergamik ilişkide elde tutulması gereken bir güç vardır. Hipergamik ilişkinin devam edebilmesi için bir tarafın üstün olma durumunu sürekli bir şekilde koruyor olması gerekir. Eğer ki mesela bir erkekle kadın arasında hipergamik bir ilişki varsa, ki bu ilişkilerin daha uzun sürdüğünü de gösteren araştırmalar var. Yani erkeğin daha gelir seviyesini yüksek ve statüsünü yüksek olduğu durumlarda bu ilişkilerin daha uzun sürdüğünü, kadının yaşının 3 yaş küçük olduğunda bu ilişkilerin daha uzun sürdüğünü gösteren araştırmalar da var. Ama buradaki süre belirsizliği şöyle bir durum ortaya çıkartıyor. Erkek güçten düştüğünde, yani alfa aslan, alfa kurt güçten düştüğünde, ekonomik olarak beceriksiz ve yetersiz bir hale geldiğinde bu ilişkiler dağılma eğiliminde oluyor arkadaşlar. Eğer bir kişiye gücünden dolayı hayranlık duyuyorsa diğer taraf, o kişi gücü kaybettiğinde diğer tarafta yine güçlü birine gitme eğiliminde oluyor. Peki dengeli ilişkilerde, yani eşitlikçi ilişkilerde nasıl süre tahmini?
daha yüksek. Ancak bunun da dağılma durumları var. Birazdan hepsini tek tek anlatacağım. Ama eşitlikçi ilişkilerin eğer eşitlikte, sosyal eşitlikte saygı filan dengesi bozulmazsa daha uzun sürdüğünü gösteriyor araştırmalar. Gelelim tehlikelere. Şimdi dediğim gibi eğer ki hipergamik ilişkide bir taraf statüsünü kaybederse statüye hayranlık duyan terazinin alçak olan tarafı, daha hafif olan tarafı daha güçlü birine gitme eğiliminde oluyor. Çünkü diğer taraf kendini ifade ettiği o yüksek statüyü kaybettiğinde artık kendini ifade edebilecek o ilişkide bir özgüveni, bir öz saygısı kalmamış oluyor. Onun için birazcık kum bir zeminde duruyor. Daha doğrusu çok fazla çaba sarf edilmesi gereken erkeğin ya da kadının hipergamik olan hangisi ise ki genelde erkeğin hipergamik olması yani erkeğin statüsel olarak üstün olması tercih ediliyor bu ilişkilerde. Bunların daha uzun sürdüğünü gösteriyor araştırmalar. Eğer erkek o statüsünü kaybetmemek için çok mücadele ederse bu sefer ilişkiye ve kendine vakit ayıramadığı için bazı hem psikolojik hem sosyal hem de ekonomik sorunlarla karşı karşıya kalabiliyor. Gelelim dengeli olan, eşitlikçi olan ilişkilerde. Eğer paylaşım dengesizliği varsa, yani burada statüler eşit, ekonomik olarak eşit bir durum var. Herkes benzer eğitim seviyelerinde, kimse kimseye zekasıyla, parasıyla filan hava atabilecek durumda değil. Buradaki en önemli denge paylaşım. İlişkide her iki tarafın da duygusal, ekonomik ve sosyal olarak belli bir paylaşım planı yapıyor olması, eşit şekilde ilişkiyi paylaşıyor olması gerekiyor. Bu hem ev işlerinde, hem arkadaş görüşmelerinde, hem sokaktaki dışarıdaki ekonomik ilişkilerde, tatile çıkma gibi durumlarda hep paylaşım dengesinin, birbirine olan saygı dengesinin iyi ayarlanması gerekiyor. Aksi takdirde biri birinden daha az sorumluluk almaya başladığında, biri birinden daha fazla ekonomik olarak çaba sarf etmeye başladığında, biri birinin sosyal ortamına girmeyip kendi sosyal ortamına onu çekmeye çalıştığında bu ilişkilerde tehlikeye girebiliyor. Eşitlikçi ilişkilerden bahsediyor. Gelelim toplumsal yapıya. Şimdi dostlar, klandaşlar, Romalılar, geleneksel toplum yapısında hipergamik ilişkiler hem daha yaygın, hem daha sağlıklı, hem de daha doğal olarak görülüyor. Geleneksel, yani kadın ve erkeğin çok net bir biçimde cinsiyet rolleri dağıtıldıysa, yani erkek işte ekonomik olarak güçlü olur, işte kadınının ekonomik ihtiyaçlarını karşılar, erkek güçlüdür, kadın işte zariftir, narindir, erkeğine bakar, ona destek olur, onu pohpohlar, onu işlerinde filan gazlar, onun ekonomik olarak başarılı olması için ona destek olur gibi bir eğer cinsiyet rolü dağılımı varsa bu toplumlarda hipergamik olan ilişkiler daha yaygın ve daha sağlıklı olarak görülüyor. Ancak modern toplumlarda, yani kadın ve erkeğin gelirinin eşit olduğu, eşite yakın olduğu toplumlarda, Kadın ve erkeğin ev işleri ve sosyal ortamlardaki durumlarda eşit davrandığı, böyle hani işte kadının ve erkeğin eşit olarak sosyal düzene dağıldığı toplumlardaysa eşitlikçi ilişkiler daha sağlıklı ve daha uzun erimli olarak saptanıyor uzmanlar tarafından. Yani toplumunuz gelenekselse kadın evinde oturur, erkeğine bakar, işte kadın makyajını yapar, zariftir, kadın alışveriş yapar, erkek onun ihtiyaçlarını karşılar ama erkek gider sokakta avlanır, savaşır, güçlüdür, erkek işte ekonomik olarak kadından her zaman daha üstündür filan gibi bir algı varsa toplumda, erkek dışarıda savaşan, kadın evi toplayıp derleyip toparlayan konumdaysa o zaman hipergamik olanlar daha yaygın. Ama her iki tarafta gayet gidiyor, sabah çıkıyor çalışmaya. İşte her ikisi de çok güzel okullarda okumuşlar. İşte her ikisi de hayatın içerisine karışıyor. Her ikisinin de arkadaşları var, dışarıda bir sosyal hayatı var. Kendilerine ait bir özel alanları var filan gibi bir durum varsa toplumda ya da sizin o küçük kümenizin içerisinde her neyse kurduğunuz ilişki, o zaman eşitlikçi ilişki sizin için daha sağlıklıdır. Yani hangisi daha sağlıklı sorusunun cevabı biraz da toplumsal yapıya ve sizin kafanızdaki toplumsal yapıya, toplumsal algıya göre değişiyor dostlar. Gelelim gerekliliklere. Hipergamik ilişkide gerekli olan istikrardır. Bakın dikkat ederseniz kurduğum cümleler tam olarak hani otoriter rejimin kurduğu cümleler. Hani istikrar, güç, hani hep böyle, anladın mı? Geleneksel toplumsal otoriter bir rejimin size kurduğu cümleler. Yani istikrar varsa, güç varsa, statü varsa, roller keskinse o zaman hipergamik ilişki güzel yürüyor. Bu trenin doğru bir şekilde işliyor olması gerekir. Ama istikrar bozulursa, güçten eğer erkek düşerse, erkek diyorum çünkü hipergamik ilişkide kadının hipergamik olduğu ilişkiler daha az sürme eğiliminde. Onun için yanlış anlaşılmasın. Kimisi de güçlü kadın, daha kendinden daha güçlü kadın seviyor olabilir. Kimi kadın kendinden daha güçsüz erkek seviyor olabilir. O ayrı bir konu. Ben araştırmalarla konuşuyorum. O yüzden erkek güçten düşerse, güçlü olan taraf statüden düşerse, mesela işini kaybederse, işte parasını kaybederse, kendi içinde bulunduğu sosyal çevre tarafından saygın bir konumda değilse, o zaman istikrar giderse işte iktidar da gidiyor arkadaşlar. Gelelim eşitlikçide. Önemli olan EQ, yani duygusal zeka. Duygusal zeka ne demek? Empati demek. Yani insanlar birbirini eşitlikçi bir ilişkide anlamak, anlayış göstermek ve birbirlerinin duygularını anlayarak, bilerek, hissederek birbirleriyle iletişim kuruyor olmaları gerekiyor. Saygı en önemli şeylerden bir tanesiymiş ve esneklik, yani değişen durumlara adaptasyon. Yani biri birinden bir anda daha güçlü olmuş olabilir, biri işini kaybeder ama bir süre o ona sahip çıkar, ondan sonra o işinde daha iyi olur, o ona sahip çıkar filan gibi durumlara, mekansal, zamansal, ekonomik olarak değişen şeylere adapte olabilme kabiliyeti yüksekse bu çiftlerin ve aynı Da birbirlerine destek olabiliyorlarsa, köstek olmak yerine, çatışmak yerine birbirlerine sürekli bir destek verebiliyorlarsa o zaman eşitlikçi olan ilişkiler sürebiliyor. Eğer ki empati yoksa, birbirine saygı yoksa, yani benim fikrim doğru, senin fikrin çöp, sen ne oldu ya bir anda işte işin yoğunlaştı, artık bana destek olamıyorsun, artık görüşemiyoruz, artık bana mesaj atmıyorsun filan gibi dengesiz durumlara böyle saldırgan tepkiler gösteriyorsa bir taraf ve birbirine destek olmayı bırakırsa işte o zaman eşitlikçi ilişkilerde bozulma eğiliminde oluyor arkadaşlar. Bak daha iyi anlatamazdım bence. Yani bu işin maksimumu bu. Yani hipergamikle eşitlikçi ilişkini anlatabileceğim maksimumu bu. Ama size tabii ki bu kardeşiniz hem şimdi John Gottman diye benim çok sevdiğim, evlilik konusunda da çok uzmanlığına güvendiğim, kitaplarını da çok beğendiğim bir kişinin görüşlerini söyleyeceğim. Sonra da mitolojik bir örnek vereceğim. Hazır mısınız? Şimdi John Gottman diyor ki, Gottman diyeceğim ben ona, böyle demeyi daha çok seviyorum. Gottman diyor ki eleştirinin dozu, ilişki içinde çiftler arasındaki mizah, biz duygusu ve savunma yerine sorumluluk alınıyor olması bir ilişkinin uzun ve sağlıklı olması için en önemli 4 tane şeydir diyor. Yani bu 4 ayağın üzerinde kurulmuş bir masa asla yıkılmaz. O masanın üzerinde tepişirsiniz, sevişirsiniz. O masanın üzerinde vaktinizi geçirirsiniz. Bir ömür inşa edebilirsiniz. Eğer ki birbirinize yaptığınız eleştiri saygı içeriyorsa ve eleştirinin dozu artık birbirinizin böyle içinden geçecek seviyede değil de birbirinizi uyandırabilecek, yani bir dostunuza yaptığınız, yakın bir dostunuza yaptığınız bir eleştiri seviyesindeyse, değişen durumlara, hayata ve birbirinizle olan çatışmalı hallerinize mizahla bakabiliyorsanız, ki bu stres yönetmede bunu anlatmıştım, mizah çok önemli bir şey. Hem çiftler arasında hem insanın kendisi ve hayatla olan ilişkisi açısından mizah çok önemli. Asla kaybetmeyiniz gülmeyi. Biz duygusu varsa, yani sen ben diye değil de daha çok konuşma biçimi, biz diye konuşuyorsanız, biz diye hayaller kuruyorsanız, siz kendi kendinizeyken bile biz kavramı kafanızın bir köşesinde, arkasında, önünde, sağında, solunda dönebiliyorsa ve aynı zamanda bir durum ortaya çıktığında ya da hayata karşı, ilişkiye karşı, birbirinizin taleplerine ve isteklerine karşı savunmaya geçip ya ama ben de bunu yapmıştım, sen ama bunu yapacaktın, ben işte sen geçen arkadaşlarınla görüştün, ben de görüşeceğim, sen öyle ben çıkarım tatile, sen çıkamazsın, işte o gün ben ödemiştim, bugün de sen ödeyeceksin ama işte ben de bütün bunları yapıyorum, sen de bir şey yapacaksın filan gibi değil de sorumluluk alma ve bu sorumlulukları eşit şekilde paylaşabilme, hipergamik de olsa, eşitlikçi bir ilişki de olsa, bak ben bunu yapıyorum, sen de bunu yap şeklinde değil de bak beraberce halledilmesi gereken bu işler var, gel bunu doğru şekilde paylaşalım. Kim hangisini yapabiliyorsa oturup bunu bir yemekte halledebiliriz. Önemli olan zaten biziz, sevgimiz bakidir, işler halledilir noktasındaysa ve herkes sorumluluğunu rahat bir şekilde alabiliyorsa bu ilişkiler sağlıklıdır arkadaşlar. Yani hipergamik veya eşitlikçi olmasının ötesinde işte bu dört ayak İlişki biçiminiz her ne olursa olsun sizin masanızı üzerine oturtmanız gereken 4 tane sağlam kapı gibi ayak. Şimdi gelelim tarihte. Mitolojide bu ilişkiler nasıl anlatılıyor? İki taraftan örnek vereceğim Yunan mitolojisinde size. Bir taraf Zeus'un kadınlarıyla, ölümlü kadınlarıyla, hatta kendi eşi dahil Hera ile olan ilişkisi. Tam bir hipergamik ilişki örneğidir. Ölümlü kadınlar tanrısal sevgiyi alabilmek için, o tanrısal olan şeye hayranlık duydukları için Zeus'la ilişkiye girer, ondan bir çocuk doğururlar. Ancak bu kadınların burnu bir türlü boktan kurtulmaz. Hatta onların da değil, çocuklarının da burnu boktan kurtulmaz. Yani hipergamik olarak çıktıkları yolda aslında adam statüsel olarak tanrısal bir yerde olduğu için başka pek çok kadınla, hatta kendi eşiyle dahil böyle hipergamik bir ilişki kurduğu, oradan oraya sektiği, Olimpos'un playboyu gibi davrandığı için bu Zeus'la ilişkiye girmiş olan bütün kadınların sonu hep kötü bitmiştir arkadaşlar. Bir tane kadının sadece sonu kötü bitmez. O da Hera'dır. Çünkü Zeus nasıl Olimpos'un kralıysa o da kraliçesidir. Yani Zeus'la Hera'nın arasındaki ilişki hipergamik değil, eşitçi bir ilişkidir. İkisinin de görevleri vardır. İkisinin de birbirinin alanına giremeyeceği kadar kudretli görevleri vardır. O yüzden Hera ve Zeus ilişkilerine devam ederken Zeus'a hayranlık duyup onun tanrısallığından acaba ben de azıcık emücükler miyim diye onunla bütün ilişkiye girmiş ölümlü kadınlar hayatları boyunca bir sonsuzluğa kadar çocuklarıyla birlikte acılar çekmişlerdir. Diğer ilişkine yine Homeros'un ilk edebi eserlerinden İlyada'nın devamı olan Odise eserindeki hikayenin kahramanı Odysseus'la karısı Penelope'nin ilişkisidir. Odysseus Truva Savaşı'na gittikten sonra bir şekilde Poseidon'u kızdırıp ondan sonra gerisin geriye ben ülkeme döneceğim dediğinde burnu bir türlü o rüzgar müzgar, tabii denizin tanrısını sen kızdırıp daha bir de deniz yolundan evine mi gideceksin? Ya yedirirler mi sana o İtaka'yı? Adam İtaka'ya gidene kadar öyle gidiyor, o tarafa gidiyor, öbür tarafa gidiyor, rüzgar alıyor, öbür tarafa getiriyor, o alıyor, öbür tarafa getiriyor. Adam 20 yıl sonra ancak dönebiliyor İtaka'ya, evine, ama karısı Penelope asla vazgeçmiyor. Kendisiyle evlenmeye çalışan bütün soyluları oyalıyor. Onlara işte bin bir tane böyle yok işte halı dokuyacağım, yok işte şu dokuma bitsin, öyle yapacağım diyor. Dokumayı bir yerden yapıyor, öteki taraftan çözüyor. Bunlara yarışmalar yaptırıyor bilmem ne falan filan derken 20 sene oyalıyor. Oradaki krallığı bir şekilde elinde tutuyor. Çünkü onunla biri evlendiği zaman o krallığın sahibi olacak. Odysseus dönecek diye onu ısrar edip bekliyor. Odysseus 20 sene sonra döndüğünde yine bir yarışma düzenliyor. O yarışmada ok yarışması. Odysseus yarışmaya giriyor ve oku Halkaların içerisinden müthiş bir nişan alma kabiliyetiyle ve sadece kendisinin çekebileceği oku çekip o halkaların arasından oku geçiriyor. Herkes onun Odysseus olduğunu anlıyor. 20 sene sonra artık dönmüş, sakallar makallar ak düşmüş filan ama gücünden kudretinden de bir şey kaybetmemiş Odi. Odi'nin olduğunu anlıyorlar. Penelope ile büyük bir kavuşma ve ondan sonra sonsuza dek mutlu yaşıyorlar. İtakalarında, krallıklarında. İşte bu da tam bir eşitlikçi ilişki örneğidir. Evet, Odysseus kraldır. Evet, Penelope onun karısıdır. Kraliçedir durumdadır ama hani ne olursa olsun Penelope onu beklemeyi bırakmamıştır. Çünkü eşitlikçi ilişkiler birbirlerine güçle değil, tam bir gönül bağıyla, sevgiyle ve doğal bir kutsal düğümle bağlıdır arkadaşlar. O yüzden eğer ki gerçekten sağlıklı ve kendi stresinizden arınmış bir ilişki istiyorsanız, bu tabii ki benim tercihim, benim size söyleyeceğim, benim kendi tecrübelerimde söyleyeceğim bir şey. Hipergamik olan değil, eşitlikçi olan ilişkilere yönelin. Bu ilişkiler sizi geliştirirler. Bu ilişkiler sizi yüceltirler. Bu ilişkiler eğer gerçekten şu dörtlüyü kurabiliyorsanız o zaman sizi hayat boyu mutlu ederler. Eğer hipergamik bir ilişki kurarsanız kendi zirvenizde yalnız kalırsınız. O zirveden düşmemek için hayat boyu çabalarsınız. Bu çabalamaların ötesinde kendinize ve ilişkinize ayıracak, kalbinize ayıracak hiç vaktiniz kalmayabilir. Benden söylemesi. Varsa başka fikriniz lütfen yorumlarda benle paylaşınız. Tartışalım. Hipergamik mi yoksa eşitlikçi mi daha iyi? Lütfen yorumlarda buluşalım. Ayrıca beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Eğer çok seviyorsanız katıl butonuna tıklayıp hem üyelere özel avantajlardan faydalanabilir hem de aynı zamanda bize bu videoları yapmamızda destek olmaya devam edebilirsiniz. Bugüne kadar katıl butonuna tıklamış, abone olmuş, beğenmiş ve yorum yapmış herkese sonsuz teşekkürler. Ben Özgür Uysal. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.